Doğrusu sizi dinlediğimde sabah bir de iktidar grubunu dinlediğimizde kendimi Norveç'te ya da İsveç'te hissettim. Böyle çok güzel, her şey güllük gülistanlık. Ama kağıttan çevirip Türkiye'ye baktığımda resme hakikaten bir felaket tablosu olduğunu görüyoruz. Siz de bence görüyorsunuz ama göreviniz gereği bunu söylemiyorsunuz, söyleyemezsiniz. Hangi yöne kafamızı çevirsek tam anlamıyla bir yangın var. Dehşet verici olaylar var. Emekliler yaşayamaz halde. Engelliler için yaşanabilir bir ortam yok. Kadınlar her gün ölüyor. Çocuklar istismar ve şiddet sarmalı içinde yaşıyor. Ben yeri gelmişken kadınlara ilişkin sadece şunu söyleyeyim. 25 Kasım'da İstanbul'daydım ve Taksim'e giden bütün yollar kapatılmıştı. Aile Bakanı olarak kadınlar karşısında sorumluluğunuz olması itibariyle 169 kadının gözaltına alınmasını, şiddete uğramasını, hem de şiddetin protesto edildiği bir günde nasıl sineye çekiyorsunuz? Bir kadın olarak, hemcinsiniz olarak soruyorum. Bu ülkede neden kadına yönelik şiddeti protesto etmek yasak? O uygulamayı yasak. Kadınlara yasak. Ben oradaydım. Karaköy'e gittik ve ondan sonra 169 arkadaşımız gözaltına alındı. Ya 15 milyona yakın insanın yardımlarla geçindiğinden söz ediyoruz. Desteklerle. Tabii bu yardımları herkese vermiyorsunuz. Benim vekili olduğum Erzurum ilinde Tekman, Karayazı, Karaçoban ve Hınıs'ta yardımları kestiniz. Köylerden kime oy çıktığını, hangi partiye oy çıktığını tespit ede kesinlikle doğru. Elimde veriler var, resimler var. Yardımları kesiyorsunuz. Yardımları kesiyorsunuz. Önerge verdim. Bizzat hangi köylerden ne kadar kişinin yardımının kesildiğini bizzat gördüm, size gönderirim. Soru önergesi verdim, cevabını bekliyoruz. Şimdi son sizin bakanlığınız dönemindeki şeyi çok uzun anlatabilirim ama genel hatlarıyla şunu söyleyeyim. Çocuklara düşmanlık politikaları, kadına düşmanlık politikaları maalesef hız kazanmış ve bir sarmal içindeyiz. Ve siz ya bir tweet atıyorsunuz ya genel geçer bir açıklama yapıyorsunuz ve meseleyi toplum unutsun bekliyorsunuz. Genel olarak iktidar etme biçiminiz bu. Ve bu heyyula, yaratılan heyyula o kadar büyük ki bir felaketin unutulmasının tek yolu var, yeni bir felaket. Narin'i unutmamız için yeni bir felaket meydana geliyor ve o unutturuluyor. Ve halının altına süpürülen kirler o kadar büyük ki dışarı taşıyor. Narin bir tanesi, Sıla Bebek, Rojin Kabaiş, Ayşenur Halil ve İkbal Uzuner.
Bunlardan sadece birkaçı. Bu ülkede bebekler katlediliyor Sayın Bakan. Bebekler. Bu ülkede çocuklar katlediliyor. Ve siz bütün konuşmanızda aile dediniz. En yakınındakiler, aile içi şiddet diye bir kavram duydunuz. Belçika'da doğdunuz, büyüdünüz. En yakınımızdakiler de bizi öldürebiliyor. Aileden önce aileyi oluşturan bireylerin, şahsiyetlerin güvenliği önemlidir. Aile tabii ki önemlidir. Aile tabii ki önemlidir ama aile, eğer aile içinde şiddet, tecavüz ve istismar varsa orada bireyler korunur. MESEM eliyle öldürülen... Niye bana cevap veriyorsunuz Sayın Bakan? Sözünüz gelecek. Ben hakikatleri ifade ediyorum. Ne söylediysem hayır diyorsunuz. Ama hepsinin verisi elimde. 66 çocuk MESEM'lerde ölmedi mi? Bu bir iş cinayeti değil mi? Narin katledilmedi mi aile içinde? Günde Türkiye'de 3 kadın katledilmiyor mu? Çocuklar aile içi istismara maruz kalmıyor mu? Yurtlarda çocuklar kötü bir şekilde yaşayıp tecavüze uğramıyor mu? Bu ülkede yaşıyoruz biz ve bu konuda bir maalesef üzülerek söylüyorum, bu tablonun değişmesi için biz mücadele ediyoruz. Ve siz de Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı olarak çocukların bu konuda cinsel istismar konusundaki suçlarda dosya endeksi %194 oranında artmış. Bu korkunç bir rakam. Cezasızlık politikası almış başını gidiyor ve size son sözüm şu, yani siz kimseye lütuf olarak bakmıyorsunuz, yardım etmiyorsunuz. Sosyal devlet ilkesi yaşama geçmediği için kendinize bağımlı yoksullar oluşturup oyunuzu da alıp seçimlerde onları arka bahçe olarak kullanıp gelip burada da teşekkür etmemizi bekliyorsunuz. Böyle bir dünya yok.